Sevgili Başaklar, 2026 yılı sizin için her şeyi kontrol etmeye çalışmayı bıraktığımda ne oluyor sorusunun cevabını aldığınız bir yıl olacak. Düzen kurmayı, sistem oluşturmayı, her şeyi doğru yapmayı seven bir burç olarak bu yıl sizi birazcık zorlayabilir. Ama şunu baştan söyleyeyim, bu zorluk sizi dağıtmak için değil, daha derin, daha gerçek bir denge kurmanız için. Şimdi adım adım bakalım. Yılbaşında Ocak ayında özellikle 10-20 Ocak arasında Balık burcunun son derecelerinde güçlü bir kapanış enerjisi var. Bu dönem sizin için ilişkiler, ortaklıklar ve ben-biz dengesiyle ilgili bir çözülme getiriyor. Bazı ilişkilerde artık eskisi gibi devam edemeyeceğinizi hissedebilirsiniz. İçten içe fazla yük alıyorum duygusu belirginleşebilir. Ve 27 Ocak'ta Neptün Koç burcuna geçecek. Bu geçiş sizin için ortak paylaşımlar, duygusal bağlar, güven ve kontrol alanlarında çalışıyor. Ocak sonundan itibaren şunu fark edebilirsiniz. Her şeyi planlayarak, hesaplayarak güvende hissetmek artık pek mümkün değil. Hayat sizden biraz daha teslimiyet istiyor. Bu kolay değil sizin için ama çok dönüştürücü olacak. Şubat ayına geldiğimizde tempo belirgin bir şekilde artacak ve 15 Şubat'ta Satürn Koç burcuna geçecek. Hemen ardından ise 20 Şubat'ta Satürn ile Neptün 0 derece Koç burcunda kavuşuyor. Bu tarihler sizin için çok önemli sevgili Başaklar. Çünkü bu kavuşum kontrol edemediğim alanlarla nasıl baş ediyorum sorusunu gündeme getirecek. Borçlar, ortak paralar, duygusal bağımlılıklar, derin bağlar. Artık yüzleşmeden kaçmak zor. Ama bu yüzleşme sizi zayıflatmayacaktır. Tam tersine hissel gücünüzü ortaya çıkaracak. Şubat sonu itibariyle bazı başaklar için finansal yapıların yeniden düzenlenmesi, bir ilişki içinde güç dengelerinin değişmesi ya da duygusal bir bağın ya derinleşmesi ya da bitmesi gündeme gelebilir. Devam edersek Mart ayında bu sizin ayınızda gerçekten çok önemli bir olaya denk geliyor. 3 Mart'ta 13 derece Başak Burcu'nda bir tam ay tutulması var. Burada bir duralım. Bu tutulma sizin burcunuzda, yani merkezde siz varsınız. Bu tutulma kendi kimliğinizi, hayat yönünüzü, kendinize bakışınızı çok net bir şekilde görünür kılacaktır. Artık idare ederim dediğiniz hiçbir şey idare etmeyecek sizi. Bedeniniz, ruhunuz, zihniniz size çok net sinyaller verecek. Bu tutulma sizin için bir fark ediş değil, bir uyanış. Nisan ayına geldiğimizde 27 Nisan'da Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor ve bu geçiş sizin için kariyer, hayatınızın yönü ve toplum önündeki duruşunuz alanında ani değişimler demek. Bir anda iş değişikliği, bir hayatınızın akışının yön değiştirmesi ya da ben bunu yapmak istemiyorum deme cesareti gündeme gelebilir. Uranüs burada sizi özgürleştiriyor ama aynı zamanda alıştığınız düzeni de tabii ki sarsıyor. Burada esnek kalabilmek çok önemli olacaktır.
Yaz başına geldiğimizde 20 Haziran'da Şiron Boğa burcuna geçecek ve bu sizin için inançlar, hayat felsefesi ve geleceğe bakış alanlarında bir şifa süreci başlatıyor. Uzun süredir sizi sınırlayan düşünceler, işte ben yapamam kalıpları yavaş yavaş çözülüyor. Kendinize daha şefkatli bakmayı öğreniyorsunuz sevgili Başaklar. Ve 1 Temmuz'da Jüpiter Aslan Burcu'na geçtiğinde sizin için biraz daha arka planda çalışacak. Bu ve dinlenme ihtiyacınız artabilir. Kapanmamış konularla yüzleşme, içsel temizlik, bazı bırakışlar gündeme gelebilir. Aslında bu bir geri çekilme değil, yeniden güç toplama süreci sizin için. Ve 28 Temmuz'da da ay düğümleri Aslan Kova aksına geçecek. Burada kader yolu artık size şunu söylüyor: Her şeyi sen yapmak zorunda değilsin. Çalışma düzeni, sağlık, günlük alışkanlıklar yeniden yapılandırılıyor. Her şeyi sen yapmak zorunda değilsin. Çalışma düzeni, sağlık, günlük alışkanlıklar yeniden yapılandırılıyor. Yükünüzü hafifletmeniz isteniyor. Ve Ağustos ayı yine çok güçlü. 12 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir tam güneş tutulması var. Bu tutulma sizin için iç dünyada yeni bir sayfa açıyor adeta. Eski korkular, bastırılmış duygular görünür oluyor. Ve 28 Ağustos'ta Balık burcundaki ay tutulması tam karşıt burcunuzda. Ve burada ilişkilerde bir netlik zamanı. Kim yanınızda, kim değil, kiminle gerçekten yürüyorsunuz, kiminle sadece alışkanlıktan berabersiniz, bu çok netleşiyor. Sonbahara geldiğimizde 11 Eylül'de Uranüs İkizler Burcu'nda retroya geçecek ve yaz boyunca aldığınız kariyer kararlarını tekrar gözden geçirme şansınız olacak. 19 Eylül'de Şiron retro hareketle Koç burcuna geri dönüyor ve bu da duygusal bağlar ve güven temalarında bazı hassasiyetleri yeniden gündeme getirebilir. Son olarak yılın sonuna Aralık ayına geldiğimizde 11 Aralık'ta Satürn, 13 Aralık'ta ise Neptün Koç burcunda ileri harekete geçecek. Burada sisler dağılıyor. Artık neyi kontrol etmeniz gerektiğini değil, neyi bırakmanız gerektiğini biliyorsunuz. Sevgili Başaklar, 2026 sizi mükemmel olmaya zorlamıyor. Sizi gerçek olmaya çağırıyor. Ve bu çağrıya cevap verdiğinizde hayat çok daha kolay akmaya başlayacak. Evet, eğer bu videoyu beğendiysen beğen butonuna dokunmanı ve henüz takip etmiyorsan da takip almanı rica ediyorum sevgili Başak. 2026'da daha çok görüşebilmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.